Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir örnekle karşınızdayız. Burada sayıların üstleri alınırken, kareleri alınırken başındaki eksiler nasıl etkileniyor? Dört işlem sırasında işlem öncelikleri neler olacak? Top, çarpma ve bölme sırasıyla karşı karşıya olduk, yan yana olduklarında hangileri önce yapılacak? Bunları göreceğiz. Evet, hemen önce şu kısmımızı yapalım. Şimdi öncelikle beş ile ikiyi çarpıp bölersek cevap bir çıkar. Önce onu beşe bölüp çarparsak cevap farklı çıkacaktır. Böyle durumlarda arkadaşlar sonuç farklı çıkıyorsa tabii ki normalde işlem önceliğimiz önce çarpma bölme sonra toplama çıkarma şeklinde ama burada soldan gitmek zorundayız öncelikle. onu beşe bölersek iki, iki kere iki dört. Burası dört. Şimdi burasının yüz olduğunu biliyoruz. Hemen yazdık. Burası ise arkadaşlar bakın beşin karesi yirmi beş. Başındaki eksi de hemen gelecek. Eksi yirmi beş yaptı. Çarpı dört. yüz eksi yirmi beş çarpı dörtten yüz. O da eşittir arkadaşlar sıfır. Yani cevabımız sıfır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.